So we are delighted to got the 3 points.
Önemli bir galibiyet. Bugün iki farklı performans gösterdiğimizi söyleyebilirim ben. İlk yarı bizi tatmin etmeyen bir mentaliteyle oynadık. Kayseri'ye gelip burada %80 performansla oynayamazsınız. Bir sonraki maçımızın Fenerbahçe maçı olduğu ve bu maçın önemiyle ilgili tabii ki ben de hissettim futbolcularımızın birazcık orayı düşündüğünü ama bunun için zamanımız olduğunu ve bugün burada Kayserispor maçından dolayı bulunduğumuzu hep konuştuk. Mentalitemizi daha da yükseltmemiz, daha iyileştirmemiz, değiştirmemiz gerektiğinden bahsettik. Bir sonraki haftaya en iyi hazırlığın bugün burada galibiyet olması gerektiğini hep konuştuk. Ben bugün gösterdiğimiz reaksiyondan dolayı çok memnunum, çok mutluyum. Özellikle kulübenin katkısından dolayı çok memnun olduğumu söyleyebilirim. N'Koudou bugün çok iyi bir performans gösterdi. Bize 3 puanı getiren performansı gösterdi. Önümüzdeki hafta önemli bir maçımız var. Bir sonraki haftada önemli bir maç varsa daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bir ikili mücadele esnasında bir kart görse bu kabul edilebilir bir durum benim için. Burada bir disiplin zafiyetinden bahsedebiliriz. Rosier bizim için çok önemli bir futbolcu. Böylesine önemli bir Fenerbahçe maçında en iyi futbolculara sahip olmak ister her teknik direktör. Bu konuyla ilgili bir çözüm bulacağız, hafta içerisinde değerlendireceğiz.
Oyunun ilk devresini 1-0 önde bitirdik. İkinci yarıda gollere baktığımızda çok ucuz goller yedik. Hem bireysel hatamızın olduğu hem de böyle büyük maçlarda bir tanesini kendi kalemize attık. Diğerini penaltı yaptırdık. 3-1'den sonra bile 3-3'ü bulabilirdik. Var yani. Rakip 10 kişi kaldığında bile vurduğumuz birkaç pozisyonu değerlendirebilirdik. Bizim için kupa maçı öncesi önemliydi. En azından bireysel hataları ve şanssız yediğimiz golleri burada görebildik. Şimdi önümüzde bir lig maçı, daha sonra da burada oynayacağımız kupa maçı var. Tüm amacımız hem şehre hem taraftarlarımıza kupada finali oynayabilmek.
No hemos interpretado bien ni la salida de balón ni cómo queríamos jugar.
Bence ilk yarıda top çıkışı da dahil olmak üzere iyi bir şekilde anlamlandıramadık oyunu. Özellikle memnun değilim çünkü rakip hakkında birçok bilgiye sahiptik. Bekler veya açık oyuncuları tarafından, kanat oyuncuları tarafından gelen ortalarla %70 gole sahip olmuşlar.
Hoy
Bunu söyledik biz oyunculara. Fakat bütün maç boyunca gerçekten çok çok düzensiz bir şekilde oynadık.
todos por dentro, nadie por fuera.
Herkes içeride, kimse dışarıda değil ve aklımızdan ziyade kalbimizle oynadık. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Düşüşte olan bir uçakta biz karşılaştık bu durumla. Bu şekilde açıklıyorum bu durumu.
Intentamos levantarlo, creo que más o menos conseguimos salvar un poco la situación.
Burnunu kaldırmaya çalıştık bu uçağın. Aşağı yukarı birazcık başarılı olduk gibi düşünüyorum. Bir gün gerçekten düzgün bir şekilde detaylı anlatmak istiyorum nasıl biz kulübü bulduk. Bugün değil ama bir gün bunu açıklamak istiyorum. Çünkü gerçekten içimden geliyor bunu söylemek. Ve her gün bütün oyuncular, biz de dahil olmak üzere kulübün bulunduğu durumdan kendimizi izole etmek için gerçekten inanılmaz bir efor sarf ediyor. Fakat inanın bana gerçekten kolay değil. Sportif direktör olsun, oyuncular olsun, çalışanlar olsun, herkesin dik bir şekilde yürümesini sağlamaya çalışmak, onlara moral vermeye çalışmak. Gerçekten her şey durmuş durumda tabii son bir aydır. Önümüzdeki sezon için ne transfer yapılabilir, hangi oyuncu kiralanır veya kiraya verilir. Bunlarla ilgili bir sürü planlarımız vardı. Fakat bunların hiçbirini gerçekleştiremiyoruz. Onlarla ilgili ilerleme kat edemiyoruz. Çünkü gerçekten her gün farklı bir şey ortaya çıkıyor. Biz Türk değiliz ama kimseden de iyi değiliz. Fakat gerçekten biz bu tarz çalışmaya alışık değiliz. Gerçekten hem çalışanlar olsun hem oyuncular olsun herkesi sürekli dahil etmeye çalışma, birlik oldurmaya çalışma bizim için zor oluyor. Ve Barcelona'ya karşı oynamak çok kolay.
Contra la Lazio es muy fácil jugar.
Onlara karşı oynamak kolay.
Contra Mónaco, contra Marsella es muy fácil jugar.
Münih'e, Monaco'ya, Marsilya'ya karşı oynamak çok kolay.
Tú defiendes bien, los fans ya están de acuerdo que te metes atrás y juegas a la contra.
İyi savunma yaparsın. Taraftar zaten kabul eder senin geride durmanı ve kontra düşünmeni.
Te ordenas defensivamente y sales a la contra.
Düzgün bir şekilde savunmanı oturtursun ve kontradan kazanmaya çalışırsın.
¿Qué pasa en la Liga Turca? Tú tienes que proponer.
Türk Ligi'nde ne oluyor ama sen kendini göstermek zorundasın.
Los otros te esperan y te juegan a la contra.
Diğerleri kontraya oynamak zorundalar.
No son un contrato. No sé si aquí estáis acostumbrados a respetar los contratos.
Ya benim kontratım var. Bilmiyorum hani kontrata saygı duyma üzerine ne düşünürsünüz burada? Bu benim için hiç normal bir durum değil. Ben kesinlikle işimi yapmaya devam edeceğim ama Pasquale gibi çok önemli, düzgün bir şekilde işini yapan iyi bir insan için de zor bir durum.
Habíamos contactado ya,
Çok iyi oyuncular vardı gerçekten aklımızda. Kontratları bitmek üzere olan. Türkiye'de belki bazı insanların bilmediği liglerden fakat çok iyi oyuncular.
pero hemos hecho tarde. Estos jugadores ya están en otros equipos, ya están comprometidos. Y jugadores turcos muy buenos también.
Ama artık çok geç kaldık çünkü onlar artık başka yerlerle anlaşmalara varmaya başladılar. Türk iyi oyuncular için de geçerli aynı şey. Ben durumdan sıkılmış durumdayım. Galatasaray'da olmaktan değil. İlk geldiğimiz gün analistler yoktu, etrafta kağıtlar saçılmıştı, ortalık boş bir şekildeydi. Bizim rakiplerle ilgili bilgilerimizi kendimiz elimizden geldiğince bulmaya çalıştık. Bilgisayarlar yok, ondan sonra kullandığımız programlar yok onların içinde. Akademiden 2 tane analist getirdik.
5-6 kilo vermiş oyuncular var. Biliyorsunuz ilk 3 maçta nasıl düşüşteydi takım. Şu anda kaybedebiliriz fakat en azından fiziken toparlanmış durumdayız.
Y créeme que hemos intentado.
Aynı şekilde son 11 yılda çok güzel takımlarda çalışma şans eseri bulmuştum. Bunlarda çalıştığımızın aynısını yapıyoruz burada da. Hem fiziki olarak hem taktik açısından hem isteklilik açısından.
Biz buraya puan ve puanlar için geldik. Yani Galatasaray'ın gücünü biliyoruz. Son zamanlarda da gerçekten iyi oynuyorlar. İyi de galibiyetleri var. Dediğimiz gibi arkadaşlarımızla konuştuğumuzda bizim buradan puan ve puanlarla ayrılmamız gerekiyordu. O şekilde oynadık. Hiçbir zaman korkmadık. Geriye düştük ama yine de devam ettik. Yani oyunumuza devam ettik. Ve neticede de bir galip geldik. Galatasaray takımı da gerçekten galibiyet için oynadı. Biz de galibiyet için oynadık. Ve çok güzel bir şey çıktı ortaya. Lig maçı çıktı. Şimdi biz kendi sahamızda oynadığımız zaman 3-4 bin kişi oynuyoruz şu anda. Zaten en büyük sıkıntımız o taraftar sıkıntısı. Ama buraya geldik, görüyorsunuz mükemmel bir taraftara sahip Galatasaray takımı. Çok çok iyi şeyler yaptılar. Gerçekten inanılmaz bir destek verdiler. Yani bu taraftarın önünde Galatasaray'dan puan almak veya da böyle yenmek gerçekten kolay bir iş değil. Biz onu başardık. Tabii ki bizim için lig önemli, oynadığın maçlar da önemli ama esas bizim için önemli olan Türkiye Kupası. Şimdi önümüzdeki çarşamba oynayacağımız maç, ondan sonraki ayın 11'inde oynayacağımız Alanyaspor maçı. Gerçekten bütün odaklandığımız tek düşüncemiz orası.
Şimdi Torrent'in söyledikleri çok ilginç. Büyük ihtimalle gündemde olacaktır zaten. Yayıncı kuruluşta şöyle bir ifadesi de var.